Çok. Çok çadır ihtiyaç.
So, but officially we have a business there doing earthquake engineering.
Em ser hev bikin.
And that's why we know about
We were thinking about this, an international group.
Adıyaman yenileyecek. Adıyaman uyanışı olacak buraya.
Göklerdeki babamız, sana teşekkür ediyoruz her şey için. Buradaki zaman için Rab sana minnettarız. Buradaki her bir can için teşekkür ediyoruz. Her birini Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla kutsuyor ve bereketliyorum. Buradaki tapınmamız ruhta ve gerçekte sende olan bir tapınma olsun. Kilise senin bedenindir. Bir binanın ismi değildir. Her birimizin ismidir. Cemaatin ve insanın ismidir. Onun için şu an buradayız. Bu fabrikada Rab seni yücelteceğiz, öveceğiz ve Adıyaman için dua edeceğiz. Buradaki canlar için dua edeceğiz. Bizleri güçlendir. Yaptığımız hizmetleri bereketle, bereketli, esenlikli, sağlıklı bir hizmet sürsün. Ve Rab yerine ulaşan hizmetler olsun, fuzuli olmasın. Tam ihtiyaç sahiplerine ulaşabilelim diye kutsal ruhun bizi yönlendirsin ve bize hikmet versin, bilgelik versin. Ya Rab, İsa Mesih'in adıyla diliyoruz. Amin.
İsa Mesih, Tanrı'nın oğlu, yaşam kaynağı. İsa Mesih, Tanrı'nın oğlu, yaşam kaynağı. Senin ismine ellerim kaldırır ve tüm yüreğimle sana taparım. Senin ismine ellerim kaldırırım ve tüm yüreğimle sana taparım. İsa Mesih, Tanrı'nın oğlu,
Tanrı'nın oğlu,
yaşam kaynağı,
yaşam kaynağı.
İsa Mesih, Tanrı'nın oğlu,
İsa Mesih, Tanrı'nın oğlu,
yaşam kaynağı,
yaşam kaynağı.
Gerçekten biz ne yapabileceğimizi tam bilemiyoruz ama elimizden geleni yapıyoruz ya Rab. Bize yardım et ya Rab. Ve bu ibadetimizde senin ismini yüceltmek istiyoruz ya Rab. Hamdolsun. İsa'nın yüce isminde dua ediyoruz. Amin.
Rab bu topraklara, bu ülkeye Rab senin egemenliğin gelsin diye dua ediyorum ya Rab. Senin sevgin, senin merhametin, senin barışın bu topraklara gelsin diye dua ediyorum.
Ya burada olan, zor durumda olan insanlara sen kendin yardım et diye dua ediyorum Rab. Ve Rab bizlere de hikmet ver diye dua ediyorum ya Rab. Nereye, nasıl gitmemiz gerektiğini sen bizlere göster diye dua ediyorum ya Rab. Rab sen öğrencilerini gönderdin Rab. Bölgeye, şehirlere, köylere gönderdin öğrencilerini Rab. Şimdi bizleri de oralara gönder diye dua ediyorum ya Rab.
Bizim istediğim tek sende olmak istiyoruz. Rabbimiz, Tanrımız, merhamet, sevgi dolu Tanrımız. Şimdi senin merhametlerine ihtiyacımız var. Bize merhamet et. Adıyamana merhamet et. Bizi kurtardığın tek Rabbimiz sensin. Bizi kurtardığın gibi burada Adıyamana, Adıyaman için dua ediyoruz. Buradaki insanları kurtar ya Rab.
Haleluya ya Rab. Haleluya. Amin ya Rab. Bu kutsal, bu harika sözlerin için ya Rab. Minnettarız ya Rab. Kurtar ya Rab. Rab bütün canları Rab teselli et. Yalvarıyoruz. Adıyaman, Antakya, Maraş, Urfa, Gaziantep, Adana, Diyarbakır. Ya Rab ölen bütün canlar, Rab geride kalan bütün canlar. Ya Rab her birine Rab merhamet et. Her birini teselli et ya Rab. Ya Rab onlar için Rab söylüyorum bu sözleri. Evet Rab ne zamana dek? Rab teselli et. Teselli eden Rabbimiz sensin. Merhamet elini uzat ve kurtarışınla Rab coştur Rab yüreklerimizi. Bütün Rab insanlarımızın bu deprem felaketinden etkilenen her bir canın Rab yüreğine dokun ve kurtarışınla coşsun Rab yürekleri. İsa Mesih'in adıyla diliyoruz ya Rab. Kutsal ruhunu dök göklerden ya Rab. Bütün bu bölgelere ya Rab, deprem bölgelerinin her birine, her bir köye, kente, eve Rab kutsal ruhunu dök. İsa Mesih'in adıyla diliyoruz Rab. Amin. Bu ilginç bir şey. Bu sanki Rab yapıyor bunu. Rab'in ruhu sanki bunu yapıyor. Birçok kişiden aynı şeyi duydum. Siz de yaşamışsınızdır. Oturunca evimizde oturmaya utanıyoruz. Kanepede oturmaya utanıyoruz. Burada hizmet ettim. Mesela geçen hafta pazar günü yine gittim. Tabii depremin ilk gününden beri onu hissediyoruz. Buradayken çok bir şey hissetmiyoruz. Oraya gidiyorum, oturuyorum, oturmaya utanıyorum. Duş almaya gittim evde, duş almaya utandım. Dedim ya burada insanlar duş edecek zamanı yok, fırsat yok, su yok. Duş almaya utandım. Buradayken biraz daha duygularımızı bastırıyoruz. Burada onu yapmıyoruz, yapamıyoruz. İyi ki yapamıyoruz. Burada yapabilsek bu hizmet yürümez. Maalesef biraz kendimizi bastırmak zorundayız. Duygularımızı burada biraz bastırmak zorundayız. Hissetmeyelim diye. Ama buradan ayrılınca duygular tekrar geliyor. Geri geliyor. O üzüntülü duygular. Zor bir zaman. Buradayken buradaki insanlarla konuşunca o soruları soramıyoruz.
Yani diyemiyoruz ne geçti başından. Öyle bir patlıyor, ağlıyor ki diyemiyoruz. Bazen biz demeden kendisi zaten açıklıyor, ağlıyor. Ama niye diyemiyoruz? Çünkü bazı acıları tesellisi ancak Rab'dendir. Biz yapamıyoruz. Yani biri mesela hastalanıyor, söyleyebiliriz. Geçmiş olsun, teselli edebiliyoruz. Ya bugün oldu ama birkaç gün bu ilaçları kullanırsın, iyileşirsin, Rab sana şifa verecek diyoruz. Teselli olabiliriz bir nebze. Bir çiçek götürürüz, bir yemek veririz gibi. Ama bu öyle büyük bir acı ki, şu an yaşadığımız acı o kadar büyük ki hiçbir sözle bunu ifade edemiyoruz. Hiçbir cümleyle, hiçbir şekilde, hiçbir mimikle teselli edemiyoruz karşıdaki insanları. Bunu yapamayacağız. Yani bunu bilelim. Bunun tesellisi ancak Rab'den gelir. İncil'de Korintiler 2. bölümde diyor, her türlü tesellinin kaynağı olan Tanrı'ya, merhametli babaya, Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısı ve babasına övgüler olsun. Kendisinden aldığımız teselliyle her türlü sıkıntıda olanları teselli edebilmemiz için bizi bütün sıkıntılarımızda teselli ediyor. Çünkü Mesih'in acılarını nasıl büyük ölçüde çekiyorsak, Mesih sayesinde büyük teselli de buluyoruz. Biz de benzer acılardan geçmişiz. Her birimizin farklı hikayeleri var. Hayatımızda, ailemizde, şehrimizde farklı acılarımız var. O acılardan geçerken aldığımız teselliler var. Kutsal kitabı okurken oradan aldığımız bilgelikle davranacağımız teselliler var. Ama bazı tesellilerin gerçekten söylenecek sözü yoktur. Onun için Rab'den aldığımız teselliyle ancak yaklaşabiliriz. Onun örnekleriyle bunu gösterebiliriz karşıdaki kimselere. Eyüp'ün hikayesi çok ilginçtir. Eyüp'ün hikayesi, Eyüp peygamberin hikayesi. Birkaç kısa oradan okumak istiyorum. Yani nasıl teselli edebiliriz ile ilgili. Evet, bu yardımlar yapıyoruz. Yemek için, içmek için yardımlar bunlar ama bunlar belki maddi teselliler. Yeme tesellisi, içme tesellisi, giyme tesellisi. Ama bu sadece basit bir şey. Ama ruhta öyle bir ihtiyaç var ki, öyle bir yaralar var ki onun tesellisi çok zor. Diyor ki Eyüp 1. bölüm 1. ayetten okuyorum. Diyor Us ülkesinde Eyüp adında bir adam yaşardı. Kusursuz doğru bir adamdı. Tanrı'dan korkar, kötülükten kaçınırdı. 7 oğlu, 3 kızı vardı. 7000 koyuna, 3000 deveye, 500 çift öküze, 500 çift eşeğe ve pek çok köleye sahipti. Doğudaki insanların en zengini oydu. Oğulları sırayla evlerinde şölen verir, birlikte yiyip içmek için kız kardeşlerini de çağırırlardı. Bu şölen dönemi bitince Eyüp onları çağırtıp kutsardı. Sabah erkenden kalkar, çocuklarım günah işlemiş, içlerinden Tanrı'ya sövmüş olabilirler diyerek tedbiren her biri için yakmalık sunu sunardı. Kurban keserdi. Eyüp hep böyle yapardı. Düzgün biri, temiz biri, erdemli biri, zengin biri, her şey yolunda, sıkıntı yok. Her şey iyi gidiyor. Deprem zamanında da böyleydi. Her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok. Ama birkaç saniye içerisinde her şey yerle bir oldu.
Bir anda bütün hesaplar molozların altına yıkıldı. Acayip bir şey. O akşam insanlar ne düşünüyordu acaba? Neler planlıyorlardı yarın için, bir saat sonrası için, neler düşünüyorlardı? Bir anda her şey alt üst oldu. Her şey böyleyken bir ulak geldi. Eyüp diyor kapının, ben kısa kısa anlatıyorum. Eyüp diyor kent kapısında oturuyordu, giriş kısmında oturuyordu. Arkadaşlarıyla sohbet ediyor. Bir ulak geldi koşa koşa. Eyüp'e şöyle dedi. Öküzler çift sürüyor, eşekler onların yanında otluyordu. Sabalılar baskın yaptı. Hepsini alıp götürdü. Uşakları kılıçtan geçirdiler. Yalnız ben kaçıp kurtuldum sana durumu bildirmek için. O daha sözünü bitirmeden başka bir ulak geldi. Tanrı ateş yağdırdı dedi. Koyunlarla uşakları yakıp küle çevirdi. Yalnızca ben kaçıp kurtuldum durumu sana bildirmek için. O daha sözünü bitirmeden başka bir ulak geldi. Keldaniler üç bölük halinde develere saldırdı dedi. Hepsini alıp götürdüler. Uşakları kılıçtan geçirdiler. Yalnızca ben kurtuldum durumu sana bildirmek için. O daha sözünü bitirmeden başka bir ulak geldi. Oğullarınla kızların ağabeylerin evinde yemek yiyip şarap içerken ansızın çölden şiddetli bir rüzgar esti dedi. Evin dört köşesine çarptı. Ev gençlerin üzerine yıkıldı. Hepsi öldü. Yalnızca ben kurtuldum durumu sana bildirmek için.
Toprağa bu kadar erken. Var mıydı gitmene bir neden? Ne kadar çok mu seni seven. Hayat çok garip, ne zaman ne olacağı belli değil şu genç yaşında.
Birkaç saniye içerisinde malı, mülkü, oğulları, kızları, damatları, çocukları her şey gitti. Bir anda deprem gibi ve diyor ev üzerlerine yığıldı, hepsi gitti. Bunun üzerine Eyüp kalktı, kaftanını yırtıp saçını sakalını kesti, yere kapanıp tapındı. Dedi ki bu dünyaya çıplak geldim, çıplak gideceğim. Rab verdi, Rab aldı. Rabbin adına övgüler olsun. Bütün bu olaylara karşın Eyüp günah işlemedi ve Tanrı'yı suçlamadı. Her şey gitti bir anda. Doğudaki en zengin insan, en mutlu insan, en dindar insan, en kusursuz adam bir anda her şeyini kaybetti. Nasıl teselli edebiliriz böyle bir adamı? Şu an ülkemizde Eyüp gibi birçok kişi var. Belki doğruluk, erdem açısından söylemiyorum ama kayıplar açısından bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Binlerce Eyüp var şu an ülkemizde. Bu depremden dolayı binlercesi oluştu. Nasıl teselli ederiz böylesi insanları? Sonra o da yetmedi. Eyüp'ün bedeninde tepeden tırnağa kadar kötü çıbanlar çıkardı şeytan. Eyüp çıbanlarını kaşımak için bir çömlek parçası aldı. Kül içinde oturuyordu. O kadar düşün, böyle güzel gösterişli kıyafetlerle oturan erdemli adamı düşün. Sonra saçı sakalı kesmiş, her tarafı kel, çıplak bir şekilde çünkü elbise giyemiyor. Çıplak bir şekilde her tarafında çıbanlar çıkmış.
Ve külün içinde oturuyor, kül atıyor ki hani öbür taraflara yayılmasın belki. Belki o irinler oradan kurusun. Çömlekle kaşıyor bedenini. Çömlek parçası aldı, kül içinde oturuyordu. Eyüp'ün üç dostu vardı. Diyor Temanlı Elifaz, Şuahlı Bildad, Naamanlı Sofar. Eyüp'ün başına gelen bunca kötülüğü duyunca kalkıp bir araya geldiler. Üç tane dostu vardı onun. Acısını paylaşmak, onu avutmak için yanına gitmek üzere anlaştılar. Eyüp'ün acısını paylaşmak için, onu avutmak için, teselli etmek için dediler biz gidelim ya, bizim arkadaşımızın, dostumuzun başına felaketler gelmiş. Gidelim onun yanına, biraz teselli edelim, biraz avutalım dediler. Nasıl avutursun ki böylesi birini? Uzaktan onu tanıyamadılar. Baktılar, yok canım bu Eyüp değildir herhalde. Eyüp böyle değil çünkü. Onların bildiği Eyüp böyle bir Eyüp değil. Çıplak bir şekilde her tarafında yara var, saç yok, sakal yok, perişan durumda, külün içinde oturmuş. Uzaktan onu tanıyamadılar. Yüksek sesle ağlayıp kaftanlarını yırtarak onlar da başlarına toprak saçtılar. Baktılar, ne söylenebilir yani bu durumda? Onlar da elbiselerini yırttılar, toprak attılar başlarına. Gittiler onun yanında oturdular. Hiçbir şey söylemediler. Selam vermediler, nasılsın demediler, neye ihtiyacın var demediler. Söylenecek bir söz yok çünkü. Hiçbir söz yetmez bu durum için. Onlar da elbiselerini yırttılar, saçlarını sakallarını demiyor, kaftanlarını yırttılar, başlarına toprak saçtılar. 7 gün 7 gece onunla birlikte yere oturdular. Kimse ağzını açmadı. Çünkü nedenli acı çektiğini görüyorlardı. Kimse ağzını açmadı. O ağız açılamaz. Biz de buradayız, ağzımızı açamıyoruz. Açamıyoruz, soramıyoruz insanlara. Nasılsınız diyemiyoruz. Dün burada oturuyorduk, bir amca geldi. Oğlu öldü, gelinin ayağı kesik. Şimdi hastanede, Ankara'da bir tane çocukları var, o da onun yanında, torunu. Orada oturuyorduk. Birkaç ihtiyaç vardı çocuğu için, o torunu için götürecek. Ben sormaya cesaret edemiyorum, soramıyorum. O anlattı, ağlamaya başladı. Yani herkes böyle. Soramıyoruz. Maalesef bir söyleyecek bir sözümüz yok. Ancak yanında oturacağız, yanında duracağız. Sessizce elimizden bir şey gelirse yapacağız. Dua edeceğiz. Onun yanında ayrılmayacağız. Duracağız. O teselli bulana kadar. 7 günse 7 gün, 70 günse 70 gün. Orada duracağız. Orada bekleyeceğiz. Rab teselli eder. Sonunda da Eyüp'ün hikayesinin sonunda bunu görüyoruz. Rab teselli ediyor. Sonra Rab onunla konuşuyor. Çünkü acısı anlatılmaz. İsyan derecesine varır şekilde Eyüp konuşmaya başlıyor. Diyor ben ne yaptım bu başıma geldi? Ben hiçbir kötülük yapmadım kimseye. Ben dürüst biriyim. Hesabımca bakıyorum, kimseye kötülük etmedim. Her gün kurban keserim, dua ederim. Hiçbir kimsenin malına, mülküne zorla el atmadım. Anlatıyor sonrasında. Onun için diyor biri gelsin benimle Tanrı arasında adalet sağlasın. Ben bir şey yapmadım. Niye bunlar başıma geldi? Anlamlandıramıyor. Niye oldu bilmiyor. Biz de bilmiyoruz. Niye oldu? Bazı şeyleri bilmiyoruz. Görmüyoruz. Ama Rab biliyor. Geleceği görüyor. Neyin iyi olduğunu biliyor ve kötülükten iyilik çıkartırım diyor Tanrı. Bir kötülük var. Dünyanın gidişine göre, bizim davranışımıza göre bir kötülük olur. Ama Tanrı bunu iyiliğe çevirir Bizim yaptığımız kötülükten iyilik çıkartmanın peşinde Tanrı. Nasıl bunu iyi bir şekilde tekrar düzeltirim gibi söylüyor. Ve şu an Şubat ayındayız. Şubat ayının günleri azdır. Yani diğer ay 30 çeker diyelim. Bu 29 çeker. Günü azdır. Bu ayın günü azdır. Ve Eyüp o kadar acıdan sonra arkadaşları oturdu 7 gün boyunca yanında. Sonra 7. gün Eyüp konuşmaya başladı. Eyüp konuşmasaydı onlar da hiç konuşmayacaktı. Oturuyorlar. Sonra Eyüp konuşmaya başladı. Oturdular 7 gün yanında. Birbirlerine bakıyorlar. Onlar da ağlıyor, onlar da üzülüyor. Kimse bir şey diyemiyor. Sonra yine yaslı olan Eyüp, sonunda Eyüp ağzını açtı diyor. 3. bölümden okuyorum. Eyüp kitabından. Ve doğduğu güne lanet edip şöyle dedi. Doğduğum gün yok olsun. Bir oğul doğdu denen gece yok olsun. Karanlığa bürünsün o gün. Yüce Tanrı onunla ilgilenmesin. Üzerine ışık doğmasın. Karanlık ve ölüm gölgesi sahip çıksın o güne. Bulut çöksün üzerine, ışığını karanlık söndürsün. Zifiri karanlık yutsun o geceyi. Yılın günleri arasında sayılmasın. Aylardan hiçbirine girmesin. Kısır olsun o gece. Sevinç sesi duyulmasın içinde. Eyüp'ün dediği lanet gibi bu ay eksiktir. Eksiktir ve böylesi eksik bir günde binlerce Eyüp daha oluştu. Böylesi eksik bir günde, eksik bir ayda. Bu ayın günü eksiktir. Yılın bu günü bu ayda eksiktir. Zifiri karanlık yutsun o geceyi. Yılın günleri arasında sayılmasın. Aylardan hiçbirine girmesin. Kısır olsun o gece. Sevinç sesi duyulmasın içinde. Günleri lanetleyenler, Livyatan'ı uyandırmaya hazır olanlar o günü lanetlesin. Akşamının yıldızları kararsın. Boş yere aydınlığı beklesin. Tan atışını görmesin. Çünkü sıkıntı yüzü görmem için anamın rahminin kapılarını üstüme kapamadı. Bu nedenle o gün yok olsun. Olmasın o gün. Ve bu ayın eksik günleri var. Bu ay eksik bir ay. Yılın eksik ayı, eksik günü. Bu ayda. Sanki Eyüp'ün laneti tutmuş gibi. Bir Yeremya var. Yeremya da aynısını söylüyor. İki kişi aynı şekilde bir güne lanet ediyor. O gün olmasın, yok olsun, eksik kalsın, sayılmasın diyor. Ve gerçekten de eksiktir. 2 gün eksiktir bu ayda. Zor zamanlar. Onun için böylesi bir ayda böylesi bir acıyı yaşıyoruz ve teselli etmeye çalışıyoruz herkesi. Ama dediğimiz gibi ille sözle etmeye çalışmayalım, edemeyiz. Ancak burada durarak, sessizce durarak, elimizden ne geliyorsa yaparak, kişi içini dökmek isterse dinleyerek, onunla birlikte ağlayarak, onu severek, o şekilde ancak bunu yapabiliriz. Bunun dışında teselli kaynağı Rab'dir ve Rab verir. Eyüp'ü teselli ettiği gibi dua edelim. Rab halkımızı da teselli etsin. Eyüp'le konuştuğu gibi Rab halkımıza da konuşsun, yüreklerine esenlik versin ve teselli etsin kardeşler. Rab buradaki bütün hizmetlerimizi bereketlesin, hikmetiyle, bilgeliğiyle, kutsal ruhuyla yönlendirsin ve Öyle ki gerçekten bir nebze de olsa bizim tesir edebildiğimiz yerlere kadar en azından küçük bir teselli ulaşsın. Teselli edebilelim. Hem ruhsal olarak hem bedensel olarak o teselli bizim vasıtamızla ulaşsın. Zor iştir burada yaptığımız iş. Mızrağın ucu deriz buna. Biz buradakiler mızrağın ucuyuz. En önde gider. Ama geride bizi destekleyen 2 metre uzunluğunda mızrağın gerisi var. O destek olmazsa o uç tek başına işe yaramaz. Onun için o kardeşlere de buradaki durumu bildireceğiz. Öyle ki onlar daha fazla itsin. Öyle ki mızrağın ucu daha fazla ileriye gitsin. Daha fazla destek olunabilsin kardeşler. Rab her birinize güç versin, bereketlesin, hikmetiyle doldursun. Ruhsal olarak da bizi ayakta tutsun. Çünkü görüyoruz ve içimiz sızlıyor. Bir şey yapamıyoruz. Rab'den isteyeceğiz o teselliyi. Rab teselli etsin. Rab sizi bereketlesin kardeşler. İyi pazarlar. Bir duayla bitireyim. Rab Musa peygambere dedi ki halkı bu şekilde kutsayacaksın. İnsanları bu şekilde kutsayacaksın, bereketleyeceksin ve Musa peygamber halkı o şekilde kutsuyordu. O sözlerle kutsuyordu. Ben de o sözlerle söylemek istiyorum hem sizin için hem Adıyaman için. Rab sizi ve Adıyaman'ı kutsasın ve korusun ve bütün deprem bölgelerini. Rab aydın yüzünü size ve bütün deprem bölgelerine göstersin ve size ve bütün deprem bölgelerine lütfetsin. Rab yüzünü size çevirsin ve bütün deprem bölgelerine çevirsin ve esenlik versin size, bütün deprem bölgelerine esenlik versin ve teselli etsin. Amin. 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 Rab bereketlesin kardeşler.